Hazır mısın?
Hazırım, hazırım.
Efe on beş yıl önce dördüncü sınıftaydı. Sonra o kaza oldu. Bir sorun var.
Elim acıyor.
Bakayım. Ya beynin sağ tarafı birazcık ölüyse?
Çocuğun solunumu zayıfladı. Nöbetlerin şiddeti arttı, sıklaştı. Çocuk beş dakikada bir nöbet geçiriyor hocam.
Takayasu sendromu var.
Takayasu'nun tedavisi kortizondur ve sen bunu biliyorsun. Buraya gelme sebebin başka olmalı.
Eğer beyninin sağ tarafını ameliyatla alırsak...
Bu ne? Burada olmamalı.
Hastanın beyninin yarısını almak mı istiyorsun?
Sağ yarısını.
Hekimoğlu yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.